Deprem bölgesinde iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar afetzedelerin hepsi yeni konutlarına kavuşacak. Detayları Osmaniye'de bulunan A Haber muhabiri Halil İbrahim Uğur sizlerle paylaşacak. Sözü Halil İbrahim'e bırakalım.
Asrın felaketinin vurduğu on bir şehirde kalıcı deprem konutları etap etap yükselmeye devam ediyor. Tamamlanan etaplar için kurallar çekiliyor ve ardından da hak sahipleri böylelikle belirlenmiş oluyor. Diğer taraftan da tabii ki kura çekilişi sonrasında hak sahipliği kazanan aileler de evlerine yerleşmeye başladılar. Bizler şu anda Osmaniye'nin Toprakkale ilçesindeyiz ve burası Öz ailesinin yerleşmiş olduğu ev ve ekranlara getirmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından on bir ilde iki yüz yetmiş altı bin konutun ve dükkanın tamamlanması noktasında çalışmaların devam ettiği ifade edildi ve şu ana kadar da dört bin beş yüze yakın köyde evlerin özgün mimari bir şekilde inşa edildiği ve şu ana kadar da yetmiş altı bin binanın hak sahiplerine teslim edildiği ifade edildi ve yıl sonuna kadar da toplamda en az iki yüz bin konutun teslim edileceği yine ifade edildi yapılan açıklamada ve yine yapılan açıklamada her ay ortalama yirmi beş otuz bin konutun tamamlanıp hak sahiplerine verildiği yine belirtilen açıklamada ifade edilmiş oldu. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar ise aslında bütün iş yerleriyle birlikte dairelerin, köy konutlarının tamamlanacağı ve böylelikle bütün hak sahiplerine de evlerinin e, teslim edileceği yine bakanlık tarafından yapılan açıklamada ifade edildi. İşte şu anda Öz ailesini görüyoruz. Saime Öz seksen bir yaşında ve Toprakkale ilçesinde yaşıyordu. Asrın felaketinde yaşamış olduğu bina ağır hasar gördü ve ardından da yıkıldı. Yine elinden tuttuğu da kızı Gülten Gül, o da yine Osmaniye merkezde başka bir binada yaşıyordu. Maalesef onun yaşamış olduğu apartman binası da ağır hasar gördü ve sonrasında da yıkıldı. Şimdi yeni evinizde yaşamaya başladınız. Kızınızı misafir ediyorsunuz. Öncelikle hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ımızdan Allah razı olsun. Allah sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler versin.
Çok teşekkürler. Ee, siz neler söylemek istersiniz? Annenizin yeni evini nasıl buldunuz?
Annemin yeni evini çok güzel buldum. Eski evine göre daha güzel, daha kullanışlı, tertemiz. Ee, Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Allah razı olsun. İnşallah bizler de evimize kavuşuruz, ben de diyeyim.
Bekliyoruz bakalım. Annemin yanında misafirim şu anda.
Evet, iki bin yirmi beş yılına kadar da bütün konutlar böylelikle teslim olan, olacağına yönelik de bir açıklama geldi.
Evet. Evet.
Siz de heyecanla onu bekliyorsunuz.
Evet, onu bekliyoruz. Evime inşallah kavuşurum. Çocuklarımla bir arada olurum. Mutlu, huzurlu olurum inşallah. Allah'ım bir daha o günleri göstermesin.
Amin.
Çok zordu. Yani düşünmek bile istemiyorum o günleri.
Peki size göre tek cümleyle evin hangi özelliğini beğendiniz, hangi özelliği ön plana çıkıyor?
Bana göre evin e, en güzeli e, doğalgazlı olması, sıcak suyunun olması, e, dış yalıtımının olması, kullanışlı olması, her şeyin e, yani mükemmel, kaliteli olması.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
İşte görmüş olduğunuz gibi Öz ailesinin yeni evi burası oldu ve şu anda Saime Öz yeni evinde yine kendisi gibi depremzede kızını misafir ediyor diyelim ve sözü Osmaniye'nin Toprakkale ilçesinden tekrar İstanbul Merkez Stüdyolarına bırakalım.